Ay bari evden gelmişken bari şu kuzişime de bir eşya bakayım ya. Bakalım hangileri daha iyi. Ona bir tane gece pijaması alayım. Kırmızı var. Kırmızıyı bir de bunu sever. Neyse kuzişime sorarım şimdi arkadaşlar. Gelsin bakalım kuzişim. Ay neredesin kuziş? Aha, aha şimdi geldi. Kuziş sana eşya baktım. Hangisi daha güzel? Kuziş hangisi? Bak burada bir tane yeşilli var. Hatta şurada bir tane sarılı var. Burada bir tane kırmızılı var. Hangisi kaldı? Kuziş.
Mavi.
Ee, mavi istedin. O zaman ben kredi kartından çekiyorum. Limiti dolmamıştır inşallah. Ya ben de kendime bir kıyafet bakayım. Ay iğrenç. Kankamı çağırayım. Kanka, kanka neredesin? Geldim geldim. Ne oldu kanka? Şey ee, diyecek diyecektim ki sana eşya bakacaktım. Hangileri daha güzel sen seç bakalım. Tamam tamam. Bir bakalım. Yok bu hiç iyi değilmiş. Ben böyle pembe elbiseyi sevdim. Tamam bunu alalım. Evde hem kalıyoruz ya, en azından kıyafet seçmiş olur. Bu güzel mi? Bakalım. Hmm. Pek güzel değil.
Hmm.
Ben de gireyim.
Aymere'yi size serbest bırakıyorum. Ben birazcık oyalanacağım. Allah.
Arkadaşlar Arkadaşlar demişken nasılsın abla? İyiyim balım, iyiyim balım.
Sen bizde dursana.
Şey abla bizim eve gelir misin? Tabii ki. Ben artık sizde kalıyorum. Hilal ablan istedi.
Ay ne güzel.
Peki senin ismin ne? Benim ismim Güneş. Ben de? Ben de Aymia. Aa, aa ablamla isimleriniz çok uyuşuyor. Teşekkür ederim. Bu güzel oldu mu?
Yok. Yok abla, birazcık güzel olmadı gibi. Tamam, sen ne dersen o Aymira. Hmm, şuradakini değil, buradakini alayım. Kızlar ben kendime bir tane buldum bakın. Bak şurada bir tane yeşil elbise varmış. Onu çok beğendim.
Dur dur. Ben geldim.
Kızlar ben de bunları al. Şey ee, Kuziş ben biz eşya bakıyorduk.
Bakalım.
Bir tane
Ben de bakıyorum kuziş.
tamam. Biz bir tane gece tulumu bakalım.
Allah. Gecelik güzelmiş. Ben.
Onu ben kendime alacaktım yalnız.
Al bir senin olsun kuziş.
Çok güzel. Hatta bundan bir tane daha örnek var. Alalım mı onu da? Aa, bana alır mısın?
Bu tamam, ben de bunu alıyorum.
Tabii ki.
Beyaz şort.
Ben de şuradan bir şapka bakayım. Burada değilmiş. Tamam. Kuzi şey ee, best efendim. Bak tokalar bile var. Ona uyumlu. Tamam o zaman biz yarın kombin yaparız. Hadi bunları aldık. Ödemedik ama. Ödemize mi ödeyelim?
Ben gözlük alacağım bir tane. Şu güneş gözlüğü.
Sen de alsana. Tamam. Tamam. Pek de garip gözüküyorlar ama neyse.
Ben tamam. Bu kadar yeterli.
Bu güzele benziyor. Bakayım. Ben takacağım. Güzel. Ben de bunu alayım o zaman.
Ben de bu gözlüğü aldım.
Bana gözlük gerek yok zaten. Hadi gidelim. Aymoş'a da bakalım. Bu güzel. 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 Tamam, bunların hepsini aldık. Aymoş'a. Şimdi parasını ödeyelim. Ee, parasını öder misin?
Ben mi?
Evet.
Tamam, ver ödeyeyim.
Dur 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 dur. Tamam oldu. Şimdi şimdi eşyalarımızı aldığımıza göre. Aa, burada da bir garip şapka varmış. Bakalım mı? Ay işte çok garipmiş. Şimdi biz bunlarla eve gidiyoruz. Sonunda geldik ya. Kanka ben içeri yerleşiyorum. Tamam kanka. Kuziş hadi gidelim.
Tamam, ben de geliyorum kuziş. Allah. Uyuyacağım ben, boş ver.
Tamam sen bilirsin. Tokumu alır mısın? Tabii ki. Hadi gidelim eşyaları yerleştirelim. Wow, çok güzelmiş burası. Şimdi ben eşyaları yerleştireyim.
Bakalım bu benim... Evet, bu benim bölümümdü. Bu onun bölümüydü. Şimdi herkesin kıyafetlerini hazırladıktan sonra. Ah, hazırladık be, yorulduk artık. Hadi gözlükleri çıkartalım artık.
Bence de. Ben gözlüğümü bu tarafa koyacağım.
Herkes gözlüğünü koysun. Ya benimkine gerek yok nasıl olsa yani. Takayım bari şu şekilde. Hadi Aymış sen de tokanı çıkart, rahatla. Oh sonunda. Hadi ben oturuyorum. Tamam. Yemek getiririm sana. Tamam. Hadi gidelim Kuziş, ben sana bir şey anlatacağım. Ne Kuziş, ne oldu ki? Siz hadi, siz hadi içeri geçin. Tamam. Hatta yatın. Tamam. Kuziş bak.
Efendim.
Bak şimdi seninle önemli bir mesele konuşacağız.
Ne oldu ki? Önemli mesele.
Bak, şi- bak şimdi.
Söyle.
Gel şuraya.
Geliyorum. Allah.
Bak o kız bize muhtaç. Çünkü o kızın ailesi yok. O benim en yakın arkadaşım olan Güneş'i biliyorsun.
Biliyorum.
Ee, o bizimle kalması gerek.
Tamam. Güzel olur. Paylaşalım. Çünkü dört kişiyiz. Tam da uyuyoruz.
Hadi ben artık ders çalışacağım. Ya da yemek yapacağım biraz.
Tamam.
Yemek hazırlarım biraz.
Tamam. Ben de uyuyorum.
Ay yanlışlıkla ben yattım. Ay yemek hazırlayayım şunlara. Acıkmışlardır. Tatlı bir şeyler mi, tuzlu bir şeyler mi? Tabii ki de tuzlu bir şeyler.
Başla.
Hazırladım ama hepsi yerde ya. Neyse şunları bir uyandırayım. Yer sofrası olsun bu da. Şşt. Uyanır mısınız?
Geldim geldim. Ne oldu?
Uyandık. Uyandık.
Ne oldu kız?
Hmm,
Ne oldu kız iş?
Ya yemekleri yaptım. Gelin yiyin. Ay bir, ben de geleyim bari.
Geliyorum.
Yani ben de gelmem gerekiyor.
Çok güzel sofra.
Ben bir tane şundan yiyeceğim.
Ben de bir tane hamburger.
Hüplet bakalım. Tekte yedik. Tekte yiyoruz zaten. Ya biz de pizza. Bırak bırak bırak. Ondan değil.
Biz de bir sosis yiyelim. İsteyen istedik, isteyen istediğini yiyebilir. Ya ben ya ben elmayı istiyorum. Tamam. Ya ben birazcık meyve yemek, meyveli yemek istiyorum. Tamam. Ben de yiyeyim biraz. Ay yemedim. Yedim. Herkesin karnı doyduysa.
Doydu.
Herkesin tabii karnı doyduysa. <gasps> Ay Mira çoktan uyumuş. Ay vallahi çok uykum geldi benim de. Neredeyse terledim bile. Ee, neyse ben yedim. Çok güzeldi ama hakkını vere, veremem yani, o kadar güzeldi. Hadi bakalım. Neyse biz artık uyuyalım. Aymiracık da uyandı biraz. Şimdi Aymiracık'la biz uyuyalım burada. Yatalım böyle. Ay ben de tabağı şu kenara koyayım. Yarın badana var ya yine. Hmm, badanın ilk günü. Günaydın. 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 Günaydın.
Hepinize de günaydın.
Ben oturup çizim yapmak istiyorum.
Yap kardeşim.
Tamam, ben sana defter ve kalem getireyim. İki, üç. Aldım sana, al bakalım. Aa ne güzel. Ben de şöyle boyayayım. I, I, I.
Bugün de yemeği ben yapabilir miyim?
Bugün yemek yemeyeceğiz. Sırf çalışacağız.
Çünkü Musa'mız yok doğru ya.
Hadi ben de üstümü değiştireyim. Bari evi temizleyelim güzelce ya. Yo, yanlış elbisemi giydim. Bugün bayağı yeni aldığımız eşyaları giymek istiyorum ben. Ya ben de şey giyeceğim. Bugün biraz hava soğuk gibi geldi bana. Ama yine de ben de size uyumak için böyle giyineceğim. Güzel. Hadi bakalım badanaya başlayalım. İlk boya hangi boya olsun acaba? Ee, odamızı boyamakla başlayalım.
Hmm, bence mor.
Tamam, açık mora boyayabiliriz. Çünkü bizim normal morumuz yok. Evet haklısın kanka.
Şu kızı birazcık gıcık oluyorum acaba.
Ne dedin Kuziş? Bir daha dersen valla gözlerini pörtletirim.
Tamam tamam özür dilerim.
Hadi bakalım boyamaya başlayalım. Boyadıktan.
E, bence çok güzel oldu değil mi Kuziş?
Ya her yeri badana yaptık ya. Çok güzel oldu. Bak yeşil bitti. Bakayım.
Göster bana bakayım bir.
İlk önce ben bakmak istiyorum. Çok güzel. Baksana sen de.
Bence de çok güzel.
Ben de bakabilir miyim?
Bakabilirsin.
Oh, çok şirin yapmışsın. Teşekkürler. Bir tane daha çizeceğim.
Çizebilirsin. Al kitabı çiz.
Çok güzel. Bu, bu yancıyı da çok sevdim. Çok yumuşakmış. Hmm, acaba abim kızı seviyor mu? Sorular, sorular, sorular. Seviyorsa eğer mucuk mucuk. Şaka be ya, şaka şaka. O kadar da değil. Ama sevdi. Neyse neyse. Aa, tokamı takmayı unutmuşum. Aa, ikili toka. Ben alayım. Hah. Tokam, tokam, tokam.
Ben gözlüğümü takacağım. Gözlük.
Sabah sabah ne gözlüğü ya?
Dışarıya çıkacağım birazcık daha.
Tamam sen çıkarsın.
Tamam.
Üstün... Hmm.
Ben üstümü değiştireceğim. Ponk. Ne?
Bu çok iyi.
Bu çok iyi. Birazcık giyeyim.
Kızlar ben dışarı çıkıyorum.
Ben aldığınız için teşekkür ederim.
Şimdi kızlar dışarı çıkıyor.
Şimdi ben dışarıya çıkıyorum.
Arkadaşlar özür dilerim, bazı kelimeleri anlamıyor da. Neyse ben çıkayım.
Ben neyse ben çıkıyorum.
Evi badana yaptıktan sonra bari eşyaları yerleştirelim. İlk önce nereden başlasak acaba? Bilmem. Acaba şeyden başlasak mı? Neyden? Oturma odasından. Olur. Bizde bir şey eksik kalıyor. Ne? Mutfak. Doğru. Hadi yapmaya başlayalım.
İnşa ederler. Oh be, sonunda bitti ya. Üf, ne kadar da zorlayıcıydı ya. Üf, evet. Ama buzdolabına hiçbir şey koymadık daha yiyecek. Neyse ben şuraya geçiyorum kanka. Ben bir şeyler yapacağım. Tamam, ben de biraz dinleneyim burada. Tuvaletçi için, ay tuvaletçi diyorum. Oturma odası için hadi üç, üç, iki ve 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 oh be, sonunda bitti ya. Bu da çok zorlayıcıydı. Çıkırt. Aa, kim bu ya?
Ben geldim kızlar.
Hoş geldin. Bak sinema odası.
Vay canına, üç boyutlu.
Evet çok güzel. Otur bak. Geceleri izleyeceğiz.
Tamam. Gece vakti olduğunda.
Gece vakti olduğunda. Hadi izleyelim.
Çin. Çıkıt.
Televizyonlar niye açılmıyor? Aa, bir sorun mu var? Açılmıyor. Ye.
Belki elektrikler bozulmuştur.
Ya bozulmamış. Biz sağlam basamamışızdır. İlk boyutlu çok kötü oldu. Açılmıyor en üstteki. Bir dakika, baştan yapacağım. Şimdi şu filmi izleyeceğiz. Şimdi tesisatçı çağırıyorum. Çıktım bilerek.
Video bitti de. Bismillah. Şimdi zaman kalmıyor videoya.
Arkadaşlar bu bölümünü bilerek böyle yaptım. Çünkü gerçek video olmadığı için biliyorsunuz. Şimdi yeniden giriyorum. Bozuldu çünkü bir sebep çıktı. Şimdi e, hemen halledip geliyorum. Film gecesi çok güzel yalnız. Bizim bizimkisi hala uyumadı mı? Uyumadı uyumadı. Ona yemek hazırlamamız lazım. Acıkmıştır. Bence de sabahtan beri çalıştık, hiç ona vakit ayıramadık. Haklısın ya. Kıyamam. Aç kalmıştır. Harbi hadi gidelim.
Ben geceliklerimi giyiyorum, uyuyacağım çünkü. Şuradan mavi kostümü bu
Kostüm değil bu arada eşya. Ruhu konuşuyor.
gel şuraya.
Yu, ruhu konuşuyor.
Allah, şunu koyacağım. Bling. Uyuyacağım.
Hmm.
Abi, abi, abi. Ne oldu güzel kardeşim?
Ne oldu?
Düştüm, bacağım acıyor. Çok acıyor.
Kuziş. Yetişin.
Efendim.
Aymira bacağını incitmiş.
Ne? Ne olmuş, ne olmuş, bir daha söyle. Bir daha söyle, ne olmuş?
Dizini burcurtmuş, acağını acıtmış.
Tamam, ilk yardım seti var bende. Hallederiz, güzelce geçer. Teşekkürler biz. Ama çok acıyor. Haberiniz olsun. Acıtırsanız çok üzülürüm. Tatlım, biz acıtmayız.
Evet.
Tamam bak, bak size güveniyorum. Tamam tamam, sen yat bir yukarı. Ben biz size ben sana yaparım. Tı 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 tı. Olduktan sonra.
Ben uyuyorum, uyuyamadım. Kardeşim çağırdığı için şöyle yatıyorum.
Ya ben altıma gitsem üstüne mi? Kanka bak ben seninle uyuyorum. Bak korkuyorsun biliyorum. Gece cinler basıyor seni biliyorum. Kanka öyle söyleme lütfen. Bak ama öyle kanka, ne bileyim. Hadi bakalım. Ee, onu uyan... Aymira'yı uyandıralım, abisinin yanına götürelim. Hoppala. Hoppala. Koyamadım. Ay, yatıramadım. Heh. Hadi bakalım biz yatalım. Hadi kıyafetlerimizi değiştirelim. Ay, ben bana hiç eşya gelmedi yalnız. He. Ben kendi dolabımı düzenlerken senin eşyalarını yanlışlıkla almışım. Tamam. Düzeltiriz. Sıkıntı değil. Kapa. Hadi yatıyorum. Hmm, artık videomuzun da sonuna gelmiş olalım.
Bulunmaktayız arkadaşlar.
E, bu içeriği bulmak çok zordu.
Evet arkadaşlar, hem bunun için de çok emek verdik. Bunu nasıl yaptığımızı söylerseniz yarın açıklayacağız. Bunu merak ediyorsunuz tabii.
Arkadaşlar bunun içeriğini yapmak çok zor. otuz otuz beş kere yapıyoruz, deniyoruz.
Evet.
Hatta bir tane video, videoda nasıl yaptığımızı gösterdik. Hatta çok zordu. Bir tanesini kırk beş kere çekmeye çalışmıştık. Ciddiyiz arkadaşlar, kırk beş kere çekmeye çalışmıştık. Bu yüzden bak ee, Like atıp abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Ailemizin geniş, gen, e, genişlemesini istiyorsanız abone olup like atın.
Ay, bizi mutlu edersiniz o zaman.
Ama
Büyük bali olmamızı istiyoruz. Bize bin abone olursak plaketimiz geliyor.
ya da içeriği beğendiyseniz abone olup like atabilirsiniz. Ben biz bak istemiyoruz abone olmanızı, like atmasını atmanızı.
Evet.
Siz kendi isteğinizle atın.
Evet. Ya istemezseniz ya isterseniz atın.
Yani onu
Biz karışmıyoruz.
bak içeriği beğenmediyseniz dislike da atabilirsiniz.
Evet.
Şimdi arkadaşlar videoda e, öbür videolarda ve ikinci seride görüşmek üzere ve bay bay.
Bye. Görüşürüz. Kapanıyor.